Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Biraz sesim kısık hastalığımdan dolayı. Bu haftaki fal bakımına başlayacağız birazdan. Kendi niyetlerinizi edin. Size olmayanları da evrene gönderin. Umarım çok güzel bir pazartesi günü geçiriyorsunuz. Çok güzel bir hafta diliyorum size şimdiden. Umarım projeleriniz de çok iyi gidiyordur. Yani hayatınız da güzel gidiyordur umarım. Başlayalım. Şöyle göstereyim ben size. Çünkü Fransızca fal bakımını yaptığım için açılmış oldu bu. Bana diyorlar ki geçmişini bırak. Geçmişi çok kafanıza takıyorsunuz. Böyle sürekli geri geliyor o geçmiş. Hayatınızda yaşadığınız bazı kırgınlıklar, bazı olaylar tekrar gündeme geliyor bu son zamanlardır. Ve de ilerleyen bu hafta ya da ilerleyen haftalarda yakınlarınızdan iki kişiyle, iki üç kişiyle böyle karşı karşıya gelmişsiniz, konuşuyorsunuz. Bir sonuca varmak istiyorsunuz. Siz diyorsunuz ki hayır, ben kabul etmiyorum, istemiyorum. Sizin kendi kararlarınız var, kendi hayatınıza bakışınız var. Siz o kişilerle aynı düşüncede değilsiniz ve o kişiler sizi ikna etmeye çalışıyor ama bir türlü ikna olmuyorsunuz. Siz hayatınıza devam ediyorsunuz. Yani bunu söyleyebilirim. Bekar olan kişiler için biri gelecek hayatınıza. 2 hafta mı desem, 2 gün mü desem, 2 ay mı desem, 2 sene mi desem bu size bağlı. Sizin hayatınıza bağlı tabii ki. Hayat şartlarınıza da bağlı tabii ki. Ama bu kişi size mutluluk, huzur getirecek ve şema aynı döngüde olmayan birisi gelecek. Sizi destekleyecek, koruyacak, size güven sağlayacak ve gerçekten yani sizi çok yani hayatınızı aşırı derecede değiştirecek. Hem manevi anlamda hem psikolojik anlamda. Gerçekten hayatınızı böyle elinde kalp var, size veriyor o kalbi. Gerçekten çok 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 güzel. İlerleyen 5 gün mü, 5 hafta mı, 5 ay mı desem bilmiyorum. Bir haber bekliyorsunuz. Bir sertifika mı desem, bir evrak mı, böyle mal mülkle ilgili ya da bir eğitimle ilgili haber bekliyorsunuz ve bu haber size olumlu şekilde gelecek. Beklemedesiniz ama gerçekten çok olumlu şekilde pozitif anlamda geliyor. Süper, çok güzel bir haber gelecek size yani bu konuyla ilgili. Bunu söyleyebilirim. Kozal Koza mı diyorlar bilmiyorum. Hani kelebek, kelebek olmadan tırtıl ya. Tırtılı yani böyle sizi bu an şu an öyle görüyorum. Yani tırtılınızdan çıkmışsınız, kelebek olmuşsunuz ve şu an en iyi versiyonsunuz yani. Kendinizin en iyi versiyonu ve huzura doğru gidiyorsunuz. Gerçekten huzura doğru gidiyorsunuz. Ve yani geçmişinizde sizi kıran, sizi kalbini kıran, sizi üzen kişileri gerçekten geride bırakıp hayatınıza devam ediyorsunuz. Elbette ki bazen kolay değil. Bazen geçmişimizde yaşadığımız bazı olaylar geri geliyor, kalbimizi acıtıyor, düşüncelerimizi karartıyor ama siz hala devam ediyorsunuz ve çok çok güzel günler geliyor. Böyle yani taşınmayı bekleyen kişiler taşınacak. Saflık, doğallık, pürüzsüzlük geliyor. Böyle bembeyaz bir sayfa geliyor gerçekten herkes için, bekleyenler için tabii ki. Bana da şey diyorlar, sorumluluk. Yani şu anki işlerini değiştiren kişiler sorumluluk alacak ve kademe kademe yükselecek o kişi. Ben o kişiyi gerçekten çok yüksek bir seviyede görüyorum ve gerçekten istediğini elde edecek. Bunu söyleyebilirim. Şöyle yapabilirim. Şöyle göstereyim size. Yalnız bunu da söyleyeceğim. Unuttum. Hani dedim ya falın başında iki kişiyle, yakınınızdan iki kişiyle böyle karşıya karşıya gelmesini konuşuyorsunuz. O kişilere dikkat edin. Nazar, göz, lanetlenme ya da kötü, negatif bir şey getirebilir. O yüzden çok dikkat edin lütfen. Yani hayatınızla ilgili, projelerinizle ilgili hiçbir şey anlatmayın. Fincanımızın tabağında ne var? Dua. Dua edin diyor. Dua edin diyor. Dua etmeniz gerekiyor. Meditasyon yapmanız gerekiyor. Çünkü çok böyle monoton bir sezona giriyoruz ve yani kendimizi bu monoton sezona kaptırmamamız gerekiyor. Olumlu düşünmeye devam etmeniz gerekiyor. O yüzden dualarınızı edin. Çünkü yapacağınız duaların cevabını, dönüşünü alacaksınız. Dilekleriniz kabul olacak, dualarınız kabul olacak. Ve Dedim ya size hayatınıza biri girecek diye. O kişi böyle elini sırtınıza sıvazlamış, demiş her şey yoluna girecek. Her şey çok güzel olacak. Yani arkanızdan hiç kaybolmuyor. Hep yanınızda. Hep sizi destekliyor. Bunu söyleyebilirim. Ve de deniz kızı var. Deniz kızı ne demek? Etrafınızda sevgi verdiğin, yakınlarınıza çok sevgi veriyorsunuz. Onu demek. Haberci. Deniz kızının anlamı da haberci demek. Yani ne oluyor ki? Yani bir haber bekliyorsunuz. Bir doğum olabilir, bir hamilelik olabilir, bir anahtar bekliyorsunuz, bir taşınma olabilir, bir yenilik olabilir, mal mülk, bir arsa olabilir. Bir haber bekliyorsunuz ve bu deniz kızı size çok güzel bir haber getirecek. Bunu da söyleyebilirim size. O bahsettiğim 3-4 kişi böyle yukarıdan sizi izliyor. 2 kişi pardon, sizi yukarıdan izliyor ve şaşkın bir şekilde izliyor, diyor nasıl yapıyor bu, nasıl başarıyor. Siz taviz vermiyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Başka da bir şey görmüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Elbette ki geçmişimizi silemeyiz. Bu bir gerçek. Yani geçmişi asla silemeyiz. Geçmişimizde yaşadığımız bazı olaylar, geçmişimizde yaşadığımız bazı sorunlar, sıkıntılar geri dönebilir. Kalbimize, düşüncelerimize konabilir. Yani bu yani insanoğluyuz. O yüzden yani hayatınıza odaklanın. Her ne kadar da kolay değilse hayatınıza odaklanın. Yani anda kalmaya yani sarf edin. Anda kalın gerçekten. Çünkü her şey anda. Kendinize zaman ayırın. Çok çok zaman ayırın. Çünkü bu çok önemli. Yani kendinize zaman ayırmak, kendinizle bir kahve içmek, kitap okumak ya da bir yürüyüş yapmak. Çünkü ihtiyacınız var. Bu ihtiyacı hissediyorum. Başka bir şey eklemeyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Özelden yazabilirsiniz. Özel bir seans istiyorsanız da yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Ben size sevgi ve ışık gönderiyorum. Kendinize iyi bakın.